Evet sevgili çocuklar, Yiğit Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün üçüncü sınıf beşinci ünite Fen Bilimleri dersinde beşinci üniteyi çekeceğiz. Ee, ışığın görmedeki rolü, ışığın kaynakları, çevremizdeki sesler ve son olarak da sesin işitmedeki rolünü anlatacağım. Renkli bir yayın olacak inşallah. Renkli bir ders olacak. Şekilde görüldüğü gibi çok renkli bir masam var. Ee, ve ders kapağımı da sevgili kızım Zeynep Vera hazırladı. Zeynep Vera görüyorsunuz bir, bir sürü kalp çizdi. Bu şu anlamda arkadaşlarını çok özledi. Evet. Mesajları var sevgili Zeynep Vera'nın. Abone olmayı unutmayın ve şu, şöyle de like atmayı unutmayın. Şöyle de ne yapmış? Logomuzu tasarlamış ve çizmiş sevgili arkadaşlar. Evet. Şöyle kalemlerimizi seçelim. Siyah, kırmızı ve e, mavi, mavi ile başlayalım. Değerli arkadaşlar, e, evet. Dersimize başlıyoruz. Evet. Sevgili arkadaşlar, bölüm birinci bölümde birinci bölümle başlayalım. Işığın görmedeki rolü. Sevgili çocuklar, şöyle şekilde görüldüğü gibi neyimiz var? Bir güneşimiz var. Evet. En büyük aydınlatma ve ısıtma aracımız. Öyle diyebilir miyiz? Güneş için. En büyük, evet, en büyük aydınlatma, aydınlatma ve ısıtma aracımız diyebiliriz. Değerli arkadaşlar, değerli sevgili çocuklar, çevre, güneş ne iş yapıyor, ne yapıyor, neye yarıyor ya da evimizdeki lambalar ne, ne işe yarıyor? Evet, çevremizdeki cisimlerin, cisimleri görmemiz için ışık kesinlikle şart değerli arkadaşlar. Bu birinci şart. En büyük ışık kaynağımız güneş. Sonra da pekala bazen oluyor. Ee, özellikle gece giderken gece e, araba farı yanıyor, uzun farlar yakılıyor. Karşıdan gelen e, karşıdan gelen arabanın şoförünü rahatsız ediyor. O zaman ışığın fazlası da zararlı diyebilir miyiz? Tabii ki deriz sevgili çocuklar. O zaman şöyle diyebiliriz üçüncü madde olarak: aşırı ışık ya da yetersiz ışık görmemize engel olabilir. Evet. Değerli arkadaşlar, onun için cisimlerin son olarak şöyle diyelim. Cisimleri görebilmemiz için ışık şart. Nokta. Devam ediyoruz. Işıkla alakalı.
Değerli arkadaşlar, ışıkla alakalı iki tür ışığımız var. Bir, doğal ışık kaynağı. İki, yapay ışık kaynağı. Sevgili arkadaşlar, e, siyah kalemimi arıyorum. Evet, buldum. Doğal ışık kaynaklarıyla başlayalım isterseniz. Ne günlük hayatımızda neler var? Şekilde şekilleri var zaten. Şekil çizmeye çalıştım. Evet. Yıldızlar değerli arkadaşlar. Evet, yıldızlar. Hepimizin en çok, en iyi bildiği güneş. Ne? Ateş böceği. Ve değerli arkadaşlar ne? Şimşek. Evet. Pekala değerli arkadaşlar. Doğal ışık kaynaklarını sıraladım. Bunlar kendiliğinden olan, doğal, insan eli ya da herhangi bir fabrikasyon değil. Bir yapım olayı yok. Yapay ışık kaynaklarına geldiğinizde de görüyorsunuz ne var? Ampul. Ney? Deniz feneri. Hop. Şu ne? Meşale. Bu ne? El feneri. Sevgili arkadaşlar son olarak ne? Masa lambası. Evet, masa lambası. Hocam daha başka yok mu? Sevgili çocuklar tabii ki var. Ne olabilir? Mum olabilir. Hemen mumu da çizelim. Unutmuşuz mum çizmeyi.
Evet.
Şöyle ne bu? Mum. Evet, hemen mumumuzu da çizdik. Hop, şöyle mum yazdık. Hocam daha yok mu? Trafik lambası da olabilir. Hemen trafik lambası da çizelim değerli çocuklar. Trafik lambası şöyle. Evet. Şunlar şöyle çizelim. Hangi renkler vardı?
Kırmızı.
Kırmızı, sarı, kırmızı, sarı ve değerli arkadaşlar ne?
Yeşil.
Yeşil. Evet, trafik lambası da yapay ışık kaynaklarına örnek. Evet, şuna da trafik lambası. Trafik lambası. Dikkatimiz var. Ne? Dikkat. Aslında hepimizin bildiği bir şey. Ay. Evet. Ay olunca dikkat edeceğiz. Ay ışık kaynağı değildir.
Işık kaynağı, özellikle doğal ışık kaynağında soruluyor. Işık kaynağı değildir. Nedir? Yansıtıcıdır. Yansıtıcıdır. Evet. Hop. Şöyle değerli arkadaşlar. Işık kaynaklarını da bitirdik. Şimdi ışık kaynaklarıyla alakalı küçük bir egzersizimiz var. Hemen etkinlik. Evet. Doğruysa D, yanlışsa Y yazacağız. O zaman başlayalım. Evet, bir. Aydınlık ortamda görme olayı gerçekleşir. Doğru mu? Tabii ki aydınlık ortamda görme olayı gerçekleşir. Evet. Az veya çok fazla ışık görmeyi zorlaştırır. Kesinlikle. Evet. El feneri ve deniz feneri yapay ışık kaynağıdır. Doğru mu? Doğru. Evet. Şimşek doğal ışık kaynağına örnektir. Doğru mu? Doğru. Biz de hep doğruları yazmışız ya. Evet, olsun sevgili çocuklar. Önemli olan sizin bunları kavramış olmanız. Güneş ve mum doğal ışık kaynaklarıdır. Doğal ışık mı? Hocam, öğretmenim güneş. Evet ama mum. Güneş evet ama mum hayır. Dolayısıyla bu önerme yanlış oluyor. Evet. Ay doğal ışık kaynağıdır. Hayır. Öğret der gibi duydum. Evet, etkinliğimiz bu kadar. Evet. Ara sıra Zeynep de bir şeyler söylüyor. Duyabilirsiniz. Evet. Geliyoruz bölüm üçe. Çevremizdeki sesler. Değerli arkadaşlar, sesi duyabilmemiz için bir, sesin kaynağına ihtiyacımız var. İki de kulağa ihtiyacımız var. Evet. Günlük hayatımızda birçok sesi duyu organlarımız ile işitiriz. Şu, şu ne? Ses kaynağı.
Gözümüzle görürüz.
Evet. Şu ne? Biraz kepçe olmuş ama benim kulağıma benziyor. Ee, kulak. Ne yaptı? Ses kaynağından ses çıktı. Kulağımız ne yaptı? Sesi topladı ve beyne iletti. Beyin de duy dedi ve biz de duyuyoruz. Evet. Geliyoruz ses kaynaklarına. Sesin oluşabilmesi için ses kaynağına ihtiyaç vardır. Biraz önce söylediğim gibi. Çevremizdeki seslerin ilk oluşturduğu, oluştuğu yere ne diyoruz? Çevremizdeki seslerin ilk oluştuğu yere ses kaynağı. Evet, kalemim biraz kötü oldu. Bunu değiştirelim. Evet.
Çevremizdeki sesleri farklı algılamamızın sebebi farklı kaynaklara sahip olmalarıdır. Evet. Örneğin ses duyuyoruz ama kuşun sesiyle kedi sesi, hatta kuşlar arasındaki, kuş çeşitleri arasındaki sesler bile farklı. Kedi sesi farklı, köpek sesi farklı, araba sesi farklı, gök gürültüsünün sesi farklı. Bunlar hep farklı şeyler değerli arkadaşlar. Evet, ses kaynakları ikiye ayrılır. Birincisi doğal ses kaynakları, ikincisi de yapay ses kaynakları. Değerli arkadaşlar, doğal ses kaynaklarına bakalım. Evet, devam ediyoruz. Doğal ses kaynaklarımız neler? Doğal ses kaynağı ne bir kere? Önce onu konuşalım. Doğal olan, Zeynep'ciğim sen yorum yapmak ister misin?
Doğal ses kaynağı.
Ee, doğal ses kaynakları ile alakalı.
Evet.
Ne diyebilirsin?
Diyebilirim ki doğal ışık kaynağı insan sesi gibi.
Heh, evet. Evet. İnsan sesi gibi. Aa, evet, örneği doğru bildi. Yani arkadaşlar, sevgili çocuklar, yani şu demek. İnsan eli değmeden, bakın insan eli değmeyecek, kendiliğinden oluşan seslere biz doğal ses kaynağı diyoruz. Evet. Şimdi örneklerine gelelim. Sevgili Zeynep Vena'nın dediği gibi insan sesi, kuş cıvıltısı, yunus sesi, fok sesi, yağmur sesi, dolu sesi, rüzgar sesi, kedi miyavlaması, şelale sesi, su sesi, yaprak sesi, köpek sesi, inek sesi. Bunlar hep doğal ışık kaynağı, özür dilerim, doğal ses kaynağına örnek sevgili arkadaşlar.
Doğal.
Evet, pekala yapay ses kaynakları neler? Daha önce e, öncesinde şunu diyelim. Yapay ses kaynakları ne demek? Evet. Nasıl doğal seste ne dedik? İnsan eli değmeden. Yapayda ise değerli çocuklar ne var? İnsan eliyle geliştirilen ve kullanılan ses kaynaklarıdır.
Evet.
Yani araç gereç olacak değil mi sevgili Zeynep?
Hı hı.
Evet. Zeynep hı hı dedi. Evet. Arkadaşlar zil sesi. Evet. Enstrümanlar. Kim bunlar? Gitar. Evet. Gitar. Saz. Keman. Ud. Evet. No, cello gibi bunu bir sürü örnek verebiliriz. Evet. Telefon sesi, korna sesi, T V sesi, teyip sesi, müzik sesi. Şunları hemen Şimdi ses çıkartıyorum. Masaya vuruyorum. Evet. Masaya vurduğum ses. Bu ses de ne arkadaşlar? Yapay. Yürürken çıkarılan ses. Evet. Telefon sesi, korna sesi de, demiştik zaten. Bunların hepsi ne arkadaşlar? Yapay ses kaynaklarına örnek değerli çocuklar. Evet.
Evet.
Devam ediyoruz. Geliyorum. Neye? Sesin işitmedeki rolü ne? Evet. Sevgili çocuklar. Sesler kaynağından çıktıktan sonra nasıl yayılır? Evet. Bak bu çok önemli. Burada kırmızı kalem kullanalım.
Kırmızı kalem.
Dalgalar halinde. Evet. Hocam, öğretmenim, bu dalgalar nasıl?
Öğretmenim.
Deniz dalgası mı? Hayır, o denizdeki dalga şöyle. Evet. Ses dalgalar halinde yayılır.
Hı hı.
Evet. Kulağımız bu sesleri toplar. Böylece kaynağından çıkan sesi duymuş oluruz değerli çocuklar. Değerli çocuklar, ses kaynağına yaklaştıkça sesin şiddeti ne yapar? Artar. Evet. Evet. Sesin kaynağından uzaklaştıkça sesin şiddeti ne olur?
Ne olur?
Azalır. Ya da şöyle düşünün. Ben, benim sizinle aramızda on metre fark var. Zeynepciğim on metre ileriye git. Evet. Şimdi Zeynep, Zeynep diye bağırdım. Zeynep çok sesi çok net duydun değil mi?
Hı hı.
Şimdi on metreyken duydun. Şimdi yanıma gel. Gel gel gel. Zeynep! Şimdi daha çok şiddetli duydun değil mi?
Evet.
Evet dedi. Evet. Niye? Aslında aynı Zeynep dedim. Biraz önce on metre ilerideydi. Hole çıkmıştı. Biraz duydu. Sonra geldi yanıma. Daha şid- aynı şiddette söyledim. Evet. Niye? Çünkü sesin kaynağına, yani bana yaklaştığı için değerli arkadaşlar, sevgili öğrencilerim, ne oldu? Sesi duymuş oldu. Dikkat! Evet, dikkat var. Şiddetli sesler sadece rahatsızlık vermez. Evet. Onun için apartmanlarda oturuyorsak çok top oynamayacağız sevgili üçler. Evet. Aşağıdaki komşularımızı düşüneceğiz. Evet. Sokakta e, çok sesli oynamayacağız. Evet. Hep güzel e, ses tonajımızı, e, ses şiddetimizi ayarlayacağız. Uzun süreli gürültülü ortamlar işitme kaybına. Evet. Zaten böyle Büyük fabrikalarda çok uzun süreli, özellikle makinaların olduğu yerde çok uzun süreli e, çalışanlar, değerli, değerli çocuklar, işitme e, zorluğu çekiyorlar. Yüksek sesle duyabilir, duyabiliyorlar. İşte e, onun için dikkatli olmak lazım. Evet. Son olarak da sesin yayılma hızı. Ses en hızlı nerede yayılır? Evet. Katılarda. Sonra sıvılarda ve en son ise, yani son olarak da gazlarda. Pekala, ses nerede yayılmaz? Ses değerli arkadaşlar nerede yayılmaz? Boşlukta. Yani uzayda.
Uzay.
Evet, çünkü uzay boşluk. Ses buralarda yayılmaz değerli arkadaşlar. Hemen dört tane, dört soru dört cevabımız var. Dört tane test sorumuz var. Hemen bunları yapalım. Değerli arkadaşlar, hemen yukarıdaki görseli verilen varlıklarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Gitarımız var, kemanımız var, bağlamamız var. Diyor ki hepsi ses kaynağıdır. Evet, doğru. Bağlama doğal ses kaynağıdır. Yanlış. Keman doğal ses kaynağıdır. Yanlış. Cevabımız ne? Adana. Evet, A şıkkı. İkinci sorumuz, yukarıdaki, yukarıdakilerden hangilerinde uzun süre bulunmak işitme kaybına neden olur? Aman Allah'ım. Konser alanları. Evet. Çünkü çok gürültülü. Yoğun trafiğin olduğu yollar. Evet. Özellikle İstanbul, Ankara gibi büyük metropol şehirlerinde trafik çok yoğun. Ve kütüphane hayır. Çünkü kütüphane zaten sessiz. Cevabımız bir ve iki. Evet, cevap Adana. Yani A şıkkı. Evet, son iki sorumuz. dört soru dört cevapta. Aşağıdaki durumlardan hangisinde insan kulağı ses kaynağından çıkan sesi duyamaz? O zaman insan, bu soru sorulduğuna göre şunu da diyeceğiz. İnsan her sesi duyamaz. Evet, motosiklet sesini duyar, yağmur sesini duyar ama karıncanın ayak sesini duyamaz. Evet, cevap C.
Ama tavşan duyar.
Evet, geldim son sorumuza. Yukarıdaki ışık kaynaklarıyla ilgili olarak. Evet, meşale, hemen bunları da şey yapalım. Doğal ışık kaynağı ve yapay diye yazalım. Yapay, yıldızlar doğal, güneş doğal, mum yapay. Evet. Bir, hepsi doğal ışık kaynağıdır. Ne? Hayır. Yanlış.
İki. Yıldızlar ve güneş doğal ışık kaynağıdır.
Doğru.
Doğru. Evet Zeynep. Doğru dedi hemen oradan. Meşale ve mum yapay ışık kaynağıdır. Bu da doğru.
Doğru.
Evet. iki ve üç. Yani cevabımız Bursa.
B.
Yani B. Sevgili Zeynep. Evet. Değerli arkadaşlar. Bu bizim e, üçüncü sınıflara yani ilkokul grubuna çektiğimiz ilk video. E, İnşallah güzel olmuştur. Yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı e, lütfen unutmayalım. E, sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Koronavirüsün sebebiyle lütfen anne ve babalarınızı dışarı çıkalım.